Tiroid nodülleri bizim ülkemizde çok sık. Ultrasonu alıp dışarıya çıksanız, sokaktan 100 kişi çevirseniz, bu 100 kişinin 70'inde irili ufaklı milimetrikten santime kadar bir sürü tiroid nodülü tespit edersiniz. Tabii ki biz her tiroid nodülüne ameliyat önermiyoruz. Gereksiz ameliyat yapmamak için, fakat bir tümöral durum varsa, yani kanser varsa onu da geciktirmemek için yaptığımız tanı yöntemi istediğimiz ince iğne aspirasyon biyopsisidir ve tanı duyarlılığı çok yüksektir. Peki hep söylediğimiz gibi büyük nodüllerde iğne biyopsisinin duyarlılığı neden düşer? 4 santimlik, 5 santimlik bir nodül olduğunu düşünün. Onun içine giriyorsunuz. Belirli bir yerinden girdiğiniz yerin şöyle etrafından hücre topluyorsunuz ve bakıyorsunuz. 5 santimlik alan. Tüm nodülü taramak mümkün değil. Yani bütün o nodülü örneklemek mümkün değil. Her zaman da ultrasonda zaten bu kanser şeklinde, kansere benziyor diye bulgu vermeyebilir. Bu nedenle biz büyük nodüllerde ameliyat öneriyoruz. Ameliyat sırasında tabii ki bu nodülün kanser olup olmadığına dair bir fikrimiz olabiliyor ve ona göre ameliyatı tek taraflı veya iki taraflı olarak gerçekleştiriyoruz. Neden öneriyoruz? Diyelim ki o nodülün içinde küçük bir alanda bir papiller kanser var. Papiller kanser hep söylediğimiz gibi öldüren bir kanser değildir ama tedavisi yapılırsa %1 hatta 2 papiller kanserin zamanında tedavi edilmemesi ile anaplastik kansere dönme riski vardır. İşte biz bu nedenle ameliyat öneriyoruz zaten. %99 bir şey olmayabilir ama %1, 2 anaplastik kansere dönebilir. Anaplastik kansere döndükten sonra da cerrahi olarak radyoterapiyle, kemoterapiyle yapacak hiçbir şey yoktur. Maalesef tanı konulduktan yaklaşık 8-9 ay sonra hasta kötü bir şekilde kaybedilir. Çünkü hızla büyür. Tümör o kadar hızla büyür ki damara, soluk borusuna, yemek borusuna, göğüs içine doğru uzanır. Bütün oradaki organ ve dokuları sarar ve hastayı sıkıştırır. Bizim hekim olarak da en çaresiz kaldığımız durumdur. Biz tabii ki endokrin cerrahı olduğumuz için açıkçası Türkiye'nin her yerinden anaplastik kanser tanısı almış hastalar bir çare bulmak için geliyorlar. Biz başka bir hekim arkadaştan doğal olarak yılda gördüğümüz anaplastik kanser sayısı daha fazla oluyor.
Bunu tabii korkutmak için değil ama ne diyorum? 2 santimlik bir nodüldür, 1,5 santimlik nodüldür. Çok rahat bir şekilde iğne biyopsisiyle onun kanser olup olmadığını zaten ekarte edersiniz. Tanıyı koyarsınız. Ama 5 santimlik bir nodülde bunu yapmanız mümkün değildir. İşte onun içinde küçük bir papiller kanser barınıyorsa %1-2 oranında anaplastiğe dönme riski vardır. Diyeceksiniz ki çok düşük bir risk. Olsun, yine de bir risk. Biz mesela sinir hasarı yapmamak için, hastanın sesinin kısılmaması için, bir problem olmaması için ki bu %1'dir bu oran. O %1 olmasın diye bütün tedbirleri alıyoruz. O nedenle insan hayatı olduğu için %1 de %2 de çok önemlidir. Bu nedenle doktorunuz size 4 santim 5 santimlik bir nodül için ameliyat öneriyorsa bu doğru ve yapılması gereken bir endikasyondur. Ameliyat olmanız gerekir.